Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Valorant'a devam ediyoruz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın tabi. Her zamanki gibi Sage alalım.
AS.
Buraya bir şeyler attılar kanka, ben bu yere bilmiyorum.
Aynen. B'deler şu an, teleportun önündeler.
Aga benim cross'u değişmem lazım.
Rakip öldürüldü.
20 canım var.
Can verebilirim ama çok uzaksın.
Sage teleporta çıkacak mı?
Çıkamam.
Teleporttamasın.
Çıkamam şu an. Orası dolu.
Çık çık arkalarsın.
Oğlum hepsi buradaymış.
Çık çık arkalarsın.
Düşman yerde.
Helal.
Adam pusmuş ya.
Spike yerleştirildi.
Kur dur dur.
Bak orada orada orada.
Bir düşman kaldı.
Kanka canı yok Keyo'nun. Keyo'nun canı yok. Helal be sana.
Karışmayın. Spike imha edildi.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerek.
Bu arada Eko kaldım, Şerif aldım. Adamlar A mı?
A'dalar.
A'da düşman görüldü. A'da birden fazla düşman.
Tamam geliyorum.
A'da düşman var.
Biri öldü.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Tamam.
Spike A'da düştü.
Teleportun içinde değil mi?
Tertemiz.
Güçlü olan kazandı.
Gördünüz. Kusurlular. Vasatlar. Silah burada.
Hamam pusacağım.
4 kişi niye buradayız ya?
TP at.
Allah'a emanet.
TP at. Sova'ya help. Let's go.
Buradalar kanka.
Beyler. Ya sokacağım buna, pusmaya bak ya. Hamam var bir tane A'da.
Bomba burada.
Spike B'de düştü.
Cypher oraya bak. Geliyor Cypher. Geliyor hamamda. Kamerayı bırak bence. Helal.
Pike Kay teleportun önündeydi.
Kaç vurdun?
115.
Ayakta kalan son oyuncu.
115 vurmuşum.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
İyi bilirdik.
Keo oyunu sil amına koyayım.
Arkana bak.
Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Odin değil kanka, Ares.
Teçhizat lazım.
Adamlar B herhalde. B'deler.
Spike B'de düştü.
Ya Reyna'ya takıldım deş atarken amına koydum oyunu.
Reyna gitti.
Çok iyi. O Phantom ne ya öyle Sova?
Bir düşman kaldı.
Sova! Ah be.
Gördüğüm sırların seni
Dolduruyorum.
Sova bana atar mısın Phantom?
güçsüz kıldı.
Ben sen iste.
Onlar birer pil ve benim
At.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Şuna bak ya.
Dolduruyorum.
4 kişi A'yız bu arada. Sage B'ye gitsene.
B'deyim zaten.
Tamam.
Duvar kuruldu.
Hamam var bir tane.
Yardım. A'da birden fazla düşman. Zavallı. Spike A'da düştü.
Çok iyi Reyna.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Dolduruyorum.
Ölüş animasyonuna bak. KO öldü.
Beklediğimden de kötüler.
Nereden ya? Biraz rakip sıkıntılı.
Bu Sova'nın kılıcı da bıçağı da hepsi de güzel ya.
He ya, silah milah her deseni var. Diyor bir de ben oyunu nasıl bilmiyorsun? Her şeyini bilmişsin.
Oğlum kardeşimin hesabı, ben oynamayı bilmiyorum.
Oğlum kardeşin paraya kıymış o zaman.
Kardeşin de para harcamayı çok iyi seviyor ha. Bunlar ne havalıdır şimdi.
Oğlum ben hediye alıyorum lan çocuğa.
Bariyer kuruldu.
B'deler.
Adamlara B mi?
B galiba. B duvarı kırdılar.
Sky'ın canı 50.
Eğlence bitti.
Long'daydı.
Biri bakın şimdi. B'de düşman görüldü. B'de düşman var.
Ah be, nasıl kafayı yemiyorsun?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Sky 50 can.
Helal.
Dolduruyorum.
Bulurum, öldürürüm. İşte o kadar.
Takım çok iyi ya.
Dolduruyorum.
Dikkat edin. Duvar izini buldum.
Cypher buraya bakmana gerek yok ya. Adamlar yine mi B?
B B.
Bunlar da B sevdalısı çıktı.
Sova Ace mi geliyor?
Spike B'de düştü.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Bekleyin, salın salın. Ace salın.
Av başladı.
Gel Sova araçla. Hadi Sova alırsın. Çalmayın. Adam şeyde hemen.
Bela.
Helal be. Bela geldi.
Spike B.
Ölçülü dostum Sova.
Adam bela aldı.
Muhteşem.
Sova'ya bak, hepimizden daha çok kill var. 9. Ve tutucu olmasına rağmen.
Dolduruyorum.
Bre. Cypher kamerayı al. Cypher kamerayı al. O TP'ye bak sen, ben hamamdayım.
Görüş sağlıyorum.
Hamam var bir tane.
Dikkat dikkat.
A geldi.
Spike A'da düştü.
Ha siktir.
Görüşürüz. Bir düşman kaldı. 3.
Bruh.
Görüş sağlıyorum.
Benim mi döndü la bu? Spike burada.
Ulan daha 40 saniye var. Save'liyordur. Bir yerlerde.
Aynen. Ya da arkadan gelip ulti almaya çalışsın.
Aa orada orada orada.
Son 30 saniye.
Balkonda.
35 vurdum, hemen geldi.
Reyna Q'yum var.
Çekme. Git Reyna, git git. Korkma ya bu adamdan. C at Reyna. Sağına C at. Geldi sağda. Gel lan bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Teknolojiniz bitiyor.
Helal.
Alsana yerdeki skinli.
Gelecek ışıyanların.
Deseni al ya.
Reyna 7 level daha bilmiyor muhtemelen.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Vandal var mı sende Sova? Operatör mü oynayacaksın? Adamın operatörü bile ne Dragon amına koyayım.
5000 liralık hesap.
B infosunu vereceğim.
Bariyer kuruldu.
A'dalar.
A gidiyorlar herhalde. A koş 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 koş.
Kuruyor. Sova blok atma.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Herkes neredeymiş? Dolduruyorum.
Ya bıçak atacaktım ya. Bir dahakine bir kişi kaldığında bıç salın bana. Ya da şey yapalım.
Tertemiz.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Dolduruyorum.
Aa, Reyna çıktı mı?
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Sova onu bana at iste. Onu bana at iste. At bana operatörü.
Çok salmayın, 4 kişiyiz ha.
OP alacaksın OP. Tamam Vandal oynayacağım.
Bir olalım.
Ben giderim hemen çıkacağım. Ya Q almayı unuttum.
Bariyer kuruldu.
Bir tane var. A bakacağım ben. Sage boş versin ama mı? Ya da hamam da istersen. A bakıyorum ben.
A'da düşman var. A'da düşman var.
2 var.
Yok edildi.
Site'de kuruyor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal be.
Dolduruyorum. Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Bu ne lan? Böyle takımlar gelmez bana normalde ama. Hayırlısı. <laughs> Ultiyi kullanmaya fırsatım olmadı daha.
Sage kurma.
B'deler zaten.
TP at.
Atmam. <laughs> TP sıkıntılı.
<laughs>
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Es geldi yine.
Bak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sage duvar kurma, ben op oynuyorum ya.
Bol keseden.
Tamam.
Lazımsa bende para var.
Bu arada benim param full he. İsteyin her şeyi.
Herkesin full olması lazım.
Vallahi. Aynen. 4 kişi zona 1. Ama 2 el önce çıktı.
Yani zaten bir faydası yoktu ki 7 level adam.
Aynen.
İleriyi tarıyorum.
Duvar kuruldu.
A girecekler.
Av başladı. Spike A'da düştü.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Tek tabanca. Taraf değiştiriliyor.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz? Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sova'nın kardeşi market satın almış. Elinde ne görsem desenli ama.
Sova hediye alıyormuş oğlum.
Giriyoruz ha.
İleriyi tarıyorum. Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Sağa dikkat et Cypher.
Sage geldi buradan.
Ya Cypher niye blok atıyorsun?
Spike'ı yerleştirdim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Spike çocuğu.
Yakıştı.
Helal be. Efendim Cypher.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Cypher. Ya yok, sıkıntı yok. Aslında benim hatam, adamı sabahtan beri vuramadım. Adam mal mal bana bakıyor. Bir şey olmaz zaten, 11'e 2 ne?
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Cypher ses.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Tertemiz.
Oy.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Nice.
Son sayı.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Hamam pusacağım ben. Hamam bakacağım, keseceğim.
Silah burada.
Belki bakmaya gelirler. A girerseniz direkt rushlarım zaten.
Hava çıkalım.
Dolduruyorum.
Gelme Cypher. Ama sen bilirsin, rushlayabilirsin.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Hepsi orada, hepsi hamam. Hepsi hamam arkalayabilir. Gidin gidin, göstermeyin, Sage vurur.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dinlen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende. Toprağa dön.
Çek çek, duvarı çekebilirsin.
Siktir et.
Son 30 saniye.
Bruh.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Beni kaldırsana gidip. TP orası. Sonunda geldi.
Bir düşman kaldı.
Ya siktir git, duvar arkası alıyor amına koyayım. Helal bu arada.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Seni bulacağım.
Cypher oraya geçme. Ares'e bittiniz ama. Bekle.
Bir düşman kaldı.
O da zaten midde.
Çok.
Direnmeyi bırak.
Saldıranlar kazandı.
Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Aldık. Neye seviniyorsam demirden demire geçtim. Sola güzel oynadı ama. Kilisli. İkinci olmuşum yine lan. Sonlardaydım bir ara. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.